Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hide and Seek oynayacağız. Nasıl açıldığını öğrendim. Şurada klasik bir de şey var. Burada Hide and Seek deyip çeviriyoruz.
Bunun dersi var mı? Bir tane. Ne?
Şimdi hangisi şu olsun. Diğerleri az.
Telefonu çekti.
Ah, geldim geldim.
Dersini yapsın ondan sonra yayın sonra
Geldim geldim geldim. Dı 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 dı. Den geldim.
Şurayı bir göreyim. Ondan sonra Allah'ın izniyle.
Arkadaki konuşmaya bakmayın.
Şimdi akşam Hüseyin gelirse o zaman gider kapat olur.
Şöyle bir bakayım. Kim katil?
Burayla mutfağa göreyim hemen Mehmet.
Ee,
Olursa şu antire baksın.
kimin katil olduğu gözükmüyor.
Orayı da hemen sabah buradan yapayım.
Ne yazıyor?
Dedi ki
Ha?
Hide and Seek.
Öbür ne?
Burada I yazıyor. I. I'yi öyle yapıyorlar.
Bu mu alıyor?
Hmm.
I'm ready yazacağım. Heh. Tım. Aa, başlıyor. Katil seçildi.
Bir de peş peşe alıyor lan.
Haydi bismillah.
Hı?
Peş peşe nasıl alıyorlar?
Çok yeşil koşuyor. Şşş. Aa, buymuş. Bize çıkmıyor zaten.
Alo.
Adam yanımdaymış.
Biraz ya sessiz ol.
Tamam.
Vallahi ne oluyor oturuyorum. Ya ya belim ağrıyor ya.
Abi uyandı. Ben daha yeni başladım. Bismillah tabi.
Vallahi bilmiyorum.
Herhalde biraz psikolojik oldu.
Hepsini tek tek vuruyor.
Gel. Ne zaman kız o gittiğinde mi?
Bazen şeyde olunca tedirgin oluyorum.
Onu balkonda neden aşağı attıysa sallanıyor.
Allah. Gel.
Ha.
Geldi geldi. Hadi be. Taktı bıçağı.
Soner de temeli tilki kurnaz ya, tilkiden de daha kurnaz.
Of. Hemen diğer tur gelsin. Başka bir oyuna geldim arkadaşlar.
Anam bir sık.
Uh-oh.
Dedi bu değil ki.
Ne oldu?
Ya.
Uh-oh. Uh-oh yazdı. Şşş.
Bu değil dedi. Senin dediğin bu değil.
Ya yeter, bir kere de ben çıkayım ben.
Şöyle simsiyah olacak.
Neden çıkamıyorum ben?
Almış mı?
He.
Ha, ışık çok.
Siyah üzüm dedi.
Run.
Şey. Hmm.
Uyanmadan şu işleri alayım.
Ne diyordu? Sevgili kocaman ağzından aldı kız. Bir şey diyeceğim.
Lafımı geri alıyorum, uyandı.
Unuttum.
Aldım. Boş.
Ee,
Tak. E ne ara? Hemen görevler bitti. Neyse, tek yapmak gereken canavardan kaçmak.
He rahmetli bana.
Dünden beni arıyor.
Niye orada duruyorsun kardeşim?
Dün beni arıyor.
Arkadaki konuşmaya bakmayın.
Tuğba'ymış.
Düğmeyi kırmış. Bak. Ben yokum burada.
Ondan sonra
Ben yokum. Ben yokum.
demiş ki bana küfür ettirecekler demiş.
Ben yokum.
Seni mahkemeye verecekler demiş. Bana demiş küfür ettirecekler demiş. Beni demiş mahkemeye verecekler demiş. O da geri tek tek Mehmet'in numarayı veriyor benim zannetmiş.
Koş koş koş. Security. Security.
Aha demiş sana tek tek vereyim demiş. Geri Mehmet'i aramış.
Ters taraf.
Dün geldi ki Mehmet'le konuşuyor. Ondan sonra dedim ki senin anan derdi ne biliyor musun? Tuğba dedim. Sözün kısası dedim. Mehmet dayın dedim.
İçeride.
Katilleri çıkartasıymış dedim. Mehmet dayın para alasıymış. Anayın derdi o.
Allah'tan üç tane daha var.
Anan ne söylerse dedim ona gidiyor.
İkisi gitti.
İnanıyor dedim. Sözün kısası bu Tuğba dedim. Anam yapar diyor. Atsan atmaz, satsan satmaz hala diyor.
Atın atılmaz, satsan satılmaz.
Herkes ne ne, ne öğretecekler?
Gelsin.
Sana var bütün herkes tek tek de geziyor.
Ben... Kaç. Nani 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 Sağdan sola, üstten aşağı.
Beni biliyorsunuz dedim. Ben dedim ne lafa karışırım, ne söze karışırım, ne bir şey ederim, ne şunu yaparım, ne bunu yaparım dedim. Dedengilin evde otururken dedim, geldi dedim.
Ters.
Sen benim oğlumun hakkında ne güzel konuşun dedim dedi, beni camı çerçeve indirdi Tuğba dedim.
Açıl açıl açıl, acil durum. Beni kovalıyor.
Yapar anam yapar hala diyor.
Al işte.
Yapar diyor. Eskileri diyor önümüze ısıtıp ısıtıp koyuyor diyor. Isıtıp ısıtıp koyuyor hala diyor.
Oğlum görevlerini yap.
Eski lafları diyor açıyor diyor.
Koş.
Isıtıyor ısıtıyor önümüze koyuyor. Isıtıyor ısıtıyor önümüze koyuyor hala diyor. Anan yapar dedim. Niye dedim anamına biz mahkemelik karakolluk kasaplık olmadık mı dedim.
Kasaplık mı?
O zaman yüz milyon dedim bana geldi dedim.
Nani nani. Ters.
Ondan sonra ona da kaç lira gittiyse bilmiyorum ama dedim. Şey dedim hakim dedi ki dedim.
Aa.
Esme'ye al şuraya yatak yorgan atayım da şurada yatak mı dedi dedim.
Hayır, sakın yerimi gösterme. Yerimi gösterme.
Anam diyor tanımayı bilmez ki hala diyor.
Senin ben.
He. Dün iki saate yakın konuştuk.
Sadece anayın dediği bu dedim.
Ya yerimi göster bir de utanmadan.
Mehmet dayını dedim onunla suçluyor dedim. Onda Zehra demiş ki Mehmet dayım demiş.
İşte bu. Zaten
Bizler de demiş kimse istemiyor demiş.
ne oldu?
Normalde diyor şeye gelecektik dayı diyor.
Imposter Decision mu ne oldu?
Hastaneye diyor görmeye gelecektik diyor.
Ne oldu orada?
Kocasının adı neyse.
Hadi inşallah ben, ben çıkarım
İlhami.
İlhami ile diyor.
katil, amin. Du Pek dua edin ha.
İlhami şeyin kocasının adı Zehra'nın.
Şey olacağım. Mavi kalayım ya.
Tuğba'nın kocasının adı ne?
Onu bilmiyorum.
Olayım.
Cafer mi dedi?
Yok, ben onu Tuğba'yı şey biliyorum.
Ne?
Yok İlhami. Zehra'nın kocasının adı.
Oyun başlıyor. Hadi ben katil çıkayım.
Normalde diyor.
Erhan, Erhan.
Hadi hadi ben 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 ben.
He.
Burada katil olacak kişi var.
Onunla diyor görmeye gelecektik diyor.
Kardeş, oyun sahibiysen oyun sahipliğini bil.
He. Normalde diyor görmeye gelecektik dayı diyor. Öyle deyince diyor gelmedik diyor.
Hadi hadi ben katil.
E dedim Ahmet de geldi.
Ben çıkayım.
Ahmet de sizden taraftar mı dedim.
Hadi bismillah.
Ahmet direkt dedim bana telefon etti.
Mavi çıkarsa benim.
Hala dayım hangi blokta yatıyor, hangi katta yatıyor dedi dedim. Ahmet dedim suları almış gitmiş Mehmet'e dedim.
Ya. Ya Rabbim ya Resulallah, çıldıracağım.
O da sizin sülale Tuğba değil mi dedim. Vallahi diyor hala diyor Zehra diyor böyle değilmiş Zehra ablam diyor.
Ya ışıklı güzel oluyor. Neden ışıklı yapmıyorlar?
Biz de gitmedik diyor.
Kaç. Dal dal.
E der işte onların şeyini çekiyor. Geride diyor ki şu şu öyle oldu da benim oğlum hapishaneye çıkmıyor da şöyle de böyle de. Sen milleti iftira atarsan ne olacak?
Gitti gitti. Herkes gidiyor. Sıfır iki ne? Adam yanımda. De korkmadan gidiyorum ya. Tak.
İşte ben diyesiymişim ki.
Tak tak. Bu ölmüş.
İşte ben o zaman diyesiymişim ki ağamgilin ergosu dedim ya ben. Senin oğlun demişim birinin başına çöktü demişim.
Nerede?
Ha? Ben de dedim ki kim,
Bir daha bu oyunu oynarsam iki olsun.
kime dediysem dedim. Getir kadını yüzleşek. Getir.
Ben saklanıyor. Bana bakmayın. Oho, daha tur bitecek.
Aha
Kardeş o kafandaki kaç tane la, ben de bir tane alayım.
Ha, dün de Mehmet dedi ki Tuğba dedi. Baban dedi Satıbacıma dedi para, Satıbacım babana para vermiş dedi. İki milyar dedi. Baban da vermemiş dedi. Satıbacım da diyor ki dedi, ben varana kadar dükkanın üstünde dursun diyor dedi. Ha, hakkımı helal etmiyorum diyor dedi.
Şu turu bitsin videoyu bitireceğim.
Aman dedi, o nasıl laf dedi Tuğba. Ablalarıma ne diyeyim de dedi, ver, verek dedi, iki milyar ne ki dedi.
Oğlum çok iyi kaçıyorum.
Vallahi dedim, benim yanımda da söyledi Tuğba dedim.
Adamını kesmeyi vakti bile olmuyor.
Kaç defa söyledi, ben para verdi de senin anan da dedim babamı al.
Ben olsam sürekli kile basarak giderim. Hem birisine hitap eder hem de kaçırmam.
Ben para pul vermem demiş dedim. Ama dedim satalım dedim, hakkını helal etmiyor bak dedim babama dedim.
Arkadaki konuşmaya bakmayın.
Ne intizar veriyor dedi.
İntizar veriyor dedi.
Biri gitti, biri gitti. Biri daha gitti.
Ondan,
Tam dört kişi gitmiş.
Vallahi dedin, saklamadın.
he, ondan sonra dayı dedi şeydek de dedi verek dedi.
Yedi kişi vardı, dört kişi gitmiş. Oğlum bunlar bir şeyler yapıyorlar ya. Uy! Da da da.
Ben dedim Dilek'in yanında vermiş hatta parayı dedim.
O zaman dedi Dilek ablanın neye sorayım da dedi.
Ben bu oyunda kaçışta çok iyiyim.
Verek dedi.
Hemen göster zaten.
Onu da anlattım. Ha, onu da anlattım.
Şu video bitsin, eğer katil çıkarsam tekrar video başlatacağım.
Bak satalan dedim yarısına görmüş dedim. Kollarım taşla şey yüklü demiş dedim. Taş koyuyorlar kollarıma demiş dedim.
Kazandık. Aa, tek ben varım. Tek ben varım.
Dilek ablamla neyle konuşacak da hala dedi vereyim dedi. Verek dedi.
Kaç.
İki milyar ne ki dedi. Vallahi bilmem Tuğba dedim.
Let's go. Ben kazandırdım.
Ne kim ki dedim. Onu bilemem dedim. He şeydek de dedi vereyim dedi.
Hadi bye.